Hepinize merhaba dostlar. Bugün hep beraber lityum iyon bataryalar için 18650 lityum iyon bataryalar için bir devre şarj devresi çizeceğiz. Tamamen çok basit, tamamen kolayca yapabileceğiniz bir devre. Devreyi çizerken nasıl çizdiğimi de anlatacağım. Devrede hangi parça ne işe yaradığını da anlatacağım. Hadi öncelikle başlayalım. Önce komponent seçimimizi yapacağız. İlk önce devreyi başlayacağımız yerden, yani devreye ilk enerji gireceği yerden yapmak daha mantıklı olur. Seçmek komponentleri daha mantıklı olur. Burada ilk önce bir klemens seçeceğiz. Proteus'ta da ismi bunun T-Block M2 diye geçecek. T-Block M2 alacağız bir tane. Bir dakika. T-Block M2 alacağız. Sonrasında bir tane filtre kondansatörü, hatta iki tane filtre kondansatörü alacağız. Bir tanesi 2200 mikrofarad. 2200 mikrofaradlık, 1000 mikrofarad da olabilir, 2200 de olabilir, 3300 de olabilir, 4700 de olabilir. En fazla 4700 almak iyi olur. Burada 35 voltluk alalım. Sonra 100 nanofaradlık polyester kondansatör alacağız. 100 nanofaradlık. Hemen aslında SMD kondansatör de takabiliriz ama SMD herkes SMD'liyim zorlanıyor diye SMD almayalım. Polyester alalım biz. Normal polyester 100 nanofarad. Şuradan neredeydi o? Şöyle. Heh. Hangisini alalım? İstediğiniz, bakın mesela bu SMD'ler kırmızı olur. Buna top copper çizim yapmanız gerekir. Top copper çizimde iki katmanlı çizim olacak. Yani bir üst yüzey olacak, bir de bottom copper, alt bakır olacak yani. Alt yüzey çiziminiz olması gerekir. Ama biz dip kılıf kullanacağımız için bir tane küçük dip kılıf, şu muydu? Evet. Şu. Şu kılıf bir tane Dip kılıf, yani bacaklı SMD olmayan bir tane polyester kondansatör alacağız. Seramik kondansatör kullanmamamızın sebebi burada, eğer seramik kondansatör kullanabiliriz, hiçbir sıkıntı olmaz. Ama seramik kondansatörler daha çok ses ve amfi devrelerinde kullanılır. Ton kontrol ses devrelerinde ya da sinyalle çalışan devrelerde kullanılır. Çünkü bunun sebebi de seramik kondansatörümüzün kılıfı, yani seramik kondansatörün üzerini kaplayan kılıf, sinyallerin bozulmaması için özel yapılan, daha kapsamlı, maliyeti daha fazla olan bir kondansatör çeşididir. Yeşil, sarı, turuncu renkleri vardır bu seramik kondansatörlerin. Onu kullanmamıza gerek yok burada. Polyester kondansatörler daha çok kullanılır böyle güç elektroniği devrelerinde. Yani lineer güç kaynağı devrelerinde. SMPS anahtarlamalı mod güç kaynaklarında da seramik kondansatörler fazlasıyla kullanılır. Çünkü Viper 22A gibi, L2975 gibi entegrelerimizin ya da 2955 gibi entegrelerimizin, yani anahtarlamalı mod, switch mod güç entegrelerimizden çıkan sinyaller, yani bobinimizi tetikleme sinyallerinde kullanılır bu kondansatörler. MOSFET olan devrelerde kullanılır. Burada polyester kondansatör kullanmamız gayet makul seviyededir. Fiyat olarak da maliyet olarak da devrenin kararlı çalışabilmesi olanağından da aynı şekilde kullanabiliriz. Burada entegremiz LM317. LM317 entegremizi kullanacağız burada. Bu entegremiz 1,5 amper verebiliyor en fazla. Tabii ki de 1,5 amper direkt siz bir motor bağladığınızda, ne bileyim bir şey şarj ettiğinizde 1,5 amper verir. Ama lakin çektiğiniz voltaj miktarına göre, karakteristik özelliklerine göre ve özellikle soğutmasına göre. Siz bu entegreyi en ideal şekilde soğutursanız size 1,5 amper verir. Siz bunu ısınmış bir şekilde kullanırsanız siz 1,5 amper alamazsınız. LM317 gibi entegreler, mikro işlemciler, mikro denetleyiciler, bunlarda Şey vardır. Soğutmasına göre akım basması olayı vardır. Bu data sheetlerinde yazıyordur. Mesela tip 3055 entegremizde 30 derece, 35 derecede bir akım değerimiz düşer. Biz akımı iyi şekilde almak istiyorsak çok iyi soğutmamız lazım. LM317 entegremiz ayarlanılabilir güç kaynağı entegresidir. Sabit voltaj entegresi değildir. LM317 kullanacağız bu projede, devrede. Yeterli olacağını düşünüyorum. Çok fazla bir test cihazı gibi bir şey yani. Pil mesela laptop bataryalarından çıkan 18650 pilleri test etmek amacıyla, yani şarj oluyor mu, şarj tutuyor mu gibisinden ucuz maliyetli bir entegre devre yapmak için bu entegreyi seçtim. Yani çok büyük bir devrelere gitmemize gerek yok yani TD, TP entegreleri gibi. Mesela TP4056 entegremiz var. Ama TP4056 entegresi hem size şunu söyleyeyim, powerbanklerde kullanılıyor. Hem de şu var. Yani çok mikro şey istiyor. Mikro USB kablosu istiyor. Ama bunda öyle değil. Direkt güç kaynağınızdan verebilirsiniz. LM317 entegremizi aldık. Res yazıyoruz. Bir direnç alacağız. SMD direnç de kullanabilirsiniz ama 1206 kılıf SMD direnç kullanmanız gerekir. Normal 402 kılıf, 10.5, 603, 805 kılıflar kullanamazsınız. Çeyrek watt direnç de kullanamazsınız. Çeyreğin yani 1 bölü 8 watt direnç de kullanamazsınız. En az çeyrek watt bir direnç kullanmanız gerekmektedir. Bu direnci kullanmamızın amacı bizim entegremizin, yani LM317 entegremizin data sheet'inde öyle yazıyor. 240 ohmluk direnç kullanın yazıyor. 240 ohmluk direnç üretilmediği için de 220 ohmluk direnç kullanmak zorundayız. Sonra ne yapacağız? 1 mikrofaradlık kondansatöre ihtiyacımız var. Bu da datasheet'inde, entegremizin datasheet'inde yazan bir kural. 1 mikrofaradlık kondansatör koyun diyor. Bir de 1000 mikrofaradlık, 1000 mikrofarad 25 volt değil de o zaman aynı 2200 mikrofarad kullanırız. Bir tane de pot lazım, bir de potansiyometre ya da trimpot da olur, hiç fark etmez. Bunun yerine trimpot da kullanabilirsiniz. Devremizi çizmeye başlayalım biz. Şimdi Bu bizim klemensimiz. Bu arada klemensler lehimlenirken en fazla yüz lehimi bunlara vermektesiniz. Çünkü sürekli kablo çıkartıp taktığınızdan ötürü şey olabiliyor. Lehim kırılabiliyor zamanla. Bu yüzden önce pedi ve bacağı ısıtıp sonra lehimi vermek önemli klemenslerde. Diğer komponentlerde çok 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 gerekli bir olay değil bu ama klemenslerde gerekli bir olay. Çünkü eğer klemensimizin altındaki lehim soğuk lehim olursa klemensimiz zamanla çatlar. Lehimi çatlar ve yerinden çıkar. Mesela siz bu devreyi diyelim, bu devre kullanılmaz da bu çok kapsamlı, çok büyük bir devre. Bir zırhlı araca yerleştirdiniz. Askeri koşullarda çatışacak bir araca yerleştirdiniz. Dağda bayırda o araba gezerken sürekli sallanacak o kart, sürekli. Kablolar birbirini çekiştirecek. Ne olacak? Soğuk lehim varsa klemens yerinden çıkacak. Savaşın ortasında silah mekanizması çalışmayacak belki. Ya da radar çalışmayacak belki. İşte ondan dolayı elektronik kart çizimi ayrı bir sanat, lehim yapmak ayrı bir sanattır. Bu böyle bilinsin öncelikle. Şimdi devremizi çizmeye başlayalım. Buraya 2200 mikrofaradlık bir filtre kondansatörümüzü takıyoruz. Bu 2200 mikrofarad olması şart değil. İstediğiniz şeyde takabilirsiniz ama 1000 mikrofaraddan yüksek olması önemlidir. Çok yüksek kapasiteli bir, yani mesela 6800 mikrofarad, 10.000 mikrofarad, 15.000 mikrofarad gibi kondansatör takmamıza hiç gerek yok. Bir tane 100 nanofaradlık kondansatörümüzü takıyoruz. Polyester kondansatörümüzü. Bu arada 1N 5408 alalım şuradan bir. Bu diyotumuzu da anlatacağım neden kullandığımızı. Şimdi buraya entegremizi takalım. Entegremizi şöyle takalım. VI yazan bacak V input, yani voltaj giriş bacağımız, gerilim giriş bacağımız Türkçe'de. Burası da V out, yani voltaj çıkış, gerilim çıkış bacağımız. ADJ ayarlanabilir bacak, yani voltajı ayarladığımız bacak bu. Hatta bunları şöyle birleştirmemize hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Şöyle bunları birleştirme, eksi hattı birleştirmemize gerek yok. Buraya bir tane daha 2200 mikrofaradlık kondansatörümüzü takıyoruz. Çıkış kondansatörümüz bunlar. Buraya da 1 mikrofaradlık, nerede? 1 mikrofarad, ha şurada. 1 mikrofaradlık kondansatörümüzü taktık. Şimdi 1 mikrofaradlık kondansatörümüze taktık. Bu devre böylece çalışır. Direkt eksi hattı verin, buradan çıkar voltaj. Ama sabit voltaj çıkar.
Yani 18650 piller en maksimum 5 volt. Maksimum diyorum. Maksimum 5 volt. 5 voltla şarj olması zararlı. Gerçekten zararlı 5 voltla şarj olması. Önerilen koşullar, ideal koşullar, sıcaklık göz önünde bulundurulduğunda, akım katsayısı göz önünde bulundurulduğunda 4.2 voltla şarj edilmesi lazım. 18650 piller. 4.2 voltla şarj etmeniz lazım. Bu böyle bilinsin. Çünkü bu 18650 pillerimizin içinde bir valve mekanizması var. Valve mekanizması çok ısınınca pil, içerideki gaz fazla voltaj verilince ısınıyor. Isınan gaz da yukarıya tahliye edilsin, pil patlamasın diye valve mekanizması açılıyor, gaz veriliyor. Bu sürede de pil kullanılmıyor artık. Yani pil kullanılamaz hale geliyor bu arada artık. Ondan dolayı 4.2 volta ayarlamanız gerekmektedir. Şimdi 1N 5408. 1N 5408'in özelliği nedir? 1000 watt, yani 1 kilowatt voltaja kadar dayanabilir. Ve 3 amperlik bir diyottur. Bu diyotu buraya niye koyuyoruz? Bakın şimdi bağlayayım. Diyotumuzun şu yanındaki çizgi, şuradaki çizgi eksi bacağıdır. Bu bizim eksi bacağımız. Buradan artı hattımız gelecek. Birader sen niye artı hattı bağladın ki diyorsunuzdur şu an bana. Geldin artı hattı da artı hatta bağladın. Ne anladım ben bu işten diyorsun. Niye eksi hattı eksi hatta bağlamıyorsun da gidiyorsun artı hatta bağlıyorsun diyorsun. Bunu böyle yapmamızın sebebi hem entegremizin datasheet'inde kararlı halde çalışabilmesi için bunu söylüyor. Hem de diyor ki ters gerilime karşı korusun diyor entegreyi diyor. Ters gerilim diyotu olarak korusun diyor entegremizi diyor. Yani siz burada çok pahalı bir entegre değil ama bakın DM317 çok pahalı bir entegre değil. 1 liradır en fazla fiyat. 1,5 liradır. Ama siz düşünsenize bundan 100.000 tane üreteceksiniz bu devreden. Ne kadar pahalı hale geliyor. Size maliyeti ne kadar pahalı hale geliyor. İşte ondan koruma diyotu takmanız şart. Sonrasında Ne yapıyoruz? Hemen buradan potansiyometremizi bağlıyoruz. Hemen şuradan potansiyometremizi bağlıyoruz. Pardon, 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 pardon. Şunu siliyoruz. Delete. Potansiyometremizi bağlıyoruz. Şimdi potansiyometremizin en az direnci 5 kilo ohm olsun. Hassas ayarlama yapabilmek için 1 kilo ohm olduğu zaman potu yakarsınız. 5 kilo ohmluk bir potansiyometremiz olsun. Sonra bir led alalım. LED alalım. Devremizin çalıştığına dair bir led alalım. Şuradan green. Bir tane led alalım şuradan. Bu ledimizi de şuraya şöyle bağlayalım bir. Şöyle bağlayalım ledimizi de. Şuraya buraya bağlarsınız. Buradaki ayarlamaya göre buradaki direnç şeyi de düşer. Parlaklık da düşer. Ama getirir buraya takarsanız led patlar büyük bir ihtimal. Ondan ledin en güzel konumu burasıdır. Buraya da takabilirsiniz, şuraya da takabilirsiniz, direkt buradan da takabilirsiniz, hiç fark etmez. Şimdi buraya da voltmetremizi bağlayalım önce. DC voltmetremizi de bağlayalım. Artı hattımız buraya. Şimdi ground sekmesine geliyoruz buradan, terminal volt sekmesinden ground'a geliyoruz. Ground'larımızı yerleştiriyoruz. Yani eksi hatlarımızı yerleştiriyoruz. Bunların hepsi birbiriyle bağlıdır arkadaşlar. Bu altta yaptıklarımın hepsi birbiriyle bağlı. Potansiyometremizin bir ucu kondansatörümüzün eksi ucuna gidiyor. Diğer ucu eksi hatta gidiyor. Ayarlanabilir orta bacakta eksi uca gidiyor. LED'imizin eksi kutbu eksi kutba gidiyor. Voltmetremizin eksi kutbu eksi kutba gidiyor. Tamam, yaptık. Şunlar hepsi birbiriyle aynı hattır. Yani bunlar eksi hat, şu alt taraf eksi hat, şu üst taraf artı hattımız. Şimdi devremizi çalıştırmadan önce enerji verelim bir. Enerji modunu ekleyelim. Nerede bizim sinusoidal dalgamız? Ha, DC sinyal. Geldik buraya. Buna çift çift tıkladık. Buradan dedik ki mesela kaç volt verelim? LM317 entegremiz 36 volta kadar dayanabilen bir entegredir. Ama biz bir 14 volt verelim hatta. 14.4 volt verelim. Pille çalıştırıyor diyelim hadi. Volt sekmesinden value, dur bir dakika, yanlış yaptık. <coughs> Şunu bir silelim. Delete.
Şunu şuraya bağlayalım. 12 volt diyelim ya. 12 volt okey. 12 volt verdik. Şimdi eksi hattımız bağlı. Direkt 12 voltumuz buradan geçecek. Çalıştırdık devremizi. Devremizi çalıştırdığımızda bize hata verdi. J1 diyor. Bunu kaldır diyor bizden diyor. Yani diyor buradan girecek elektrik ama diyor ben devremi test modundayken bunu kullanmama gerek yok diyor. Bunu bir kaldır buradan diyor. Tamam, kaldıralım. Delete dedik. Geri takarız onu. Bastık. Çalıştı devremiz. 12.1 volt verdi bakın. Şimdi devremizi buradan ayarlayacağız. Bakıyoruz ayarlanmıyor. Neden ayarlanmıyor? Çünkü devremizin direnci, yani şu potansiyometremizin direncini değiştir istiyor bizden. 10 kilo ohmluk bir direnç verdik mesela. Devremizi çalıştırdık. Burada çalışmamızın sebebi mesela burada devremiz çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Büyük bir ihtimalle LED'den dolayı çalışmıyor. Evet, LED'de kısa devre olabilir. LED'imizde kısa devre olabilir. Olmadı. Neden çalışmıyor ki bu devre? Allah Allah, bu devre çalışması lazım şu an. Niye çalışmıyor? Çünkü eksi hattı bağlamadık buraya. Evet. Ulan biz şuraya bağlamamışız ki arkadaşlar. Biz şuradaki ADC bacağımızı bağlamamışız buraya. Şimdi çalışacak işte. Ha. Şimdi niye çalışmıyor? <laughs> Arkadaş komik durum ya. Vallahi. Bir yerde şey mi yaptık biz? Ters bağlama mı yaptık ya? Tamam. 12 voltumuz buradan geldi ve in bacağımıza girdi. Ters gerilim diyotumuzu taktık. Kondansatörümüzü bağladık. Şöyle bağlayalım şu kondansatör. Bazenleri şeyden dolayı hata veriyor. Şu nerede bizim label mod? Heh. Bağladık. 1 mikrofarad. O. Çalıştır. Bu potansiyometre modunu mu yanlış seçtim ya? Arkadaşlar ben size söylemedim. Bana da hatırlatmıyorsunuz hiç. Niye direnç kullanmadın desenize bana bir.
Ah ya. Direnç niye kullanmadık biz? Direnç kullanmamız gerekiyor. Çünkü şu yüzden direnç kullanmamız gerekiyor. Şunu bir sil. Heh. Bu direnç bizim devremizin çalışabilmesi için gerekli direnç. Bu gerilim bölücü direnç. Yani bizim datasheet'imizi bu üreten firma, bu entegremizi üreten firma bize diyor ki sen diyor oraya diyor 240 ohm diyor bir direnç koyman lazım diyor. Ama diyor 240 ohmluk direnç üretilmediği için diyor daha diyor. Sen 220 ohmluk direnç koysan da çalışır diyor. Ya da 150 ohmluk direnç koysan da çalışır diyor bize diyor. Onu koymayı unutmuşuz. Pardon, çok özür dilerim. Şimdi onu da yaptık. Heh. Şu direncimizin değerini de değiştiriyoruz. 220 R. Şimdi devremiz çalışacak. Heh, gördüğünüz gibi. Buradan 4.2 volta ayarladığınız zaman 4.12 de olur. Bunun hatta şeyini de yaparsınız. Mesela 220 ohmluk değil de mesela buraya 150 ohmluk yaparsanız mesela kaç olacakmış ayarlarken. Şimdi deneyelim. Mesela 5.45'e düştü. Bakın hemen 4.62. Böyle çok hassas ayarlamalar da yapabilirsiniz buradaki direnci değiştirip. Mesela bir artışta 1.1 volt falan artıyor. İşte buna göre değişiklik yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Bu böyle bir devre. Şuraya da bir direnç, bir led ekleyerek buradaki ledi de yakabilirsiniz. Hatta onu da deneyelim. Bir tane resistör ver bana. Şuraya bir tane küçük. Bir tane green led. Tamam. Okey. Çok iyi. Heh. Şuraya bir tane şey. Şuraya bir tane direnç. Buraya da ground'u bağlayalım. Direkt şuradan şuraya bağla. Heh. Bağlayalım. Bakın gördüğünüz gibi voltaja göre ledin parlaklığı da değişiyor. Şurada. Bakın. Bak, direkt çekince %8'e çekince gider. Çünkü şunu eğer buraya alırsınız bu ledin parlaklığı aynı kalır. Ama burada kullanırsanız şu 10 kilo ohm'u da değiştirip 220 ohm yaparsanız mantıken 220 ohm yaparsanız ledimiz daha parlak yanar. Bakın. Bakın gördünüz mü?
Bakın, bakın. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Heh, bakın böyle parlaklık düşüp alçalayabiliyor. İşte dediğim gibi devremiz bu şekilde. Şu voltmetrenin olduğu yere bir klemens, şuraya bir daha bir klemens. Buradan 30 voltu verirsiniz. Buradan 4.2 voltu alırsınız. Mesela pilleri seri mi bağladınız? İki pili seri bağladınız. 4.2, 4.2, yani 3.7 volt veriyorlar da onlar. 3.7 volt veriyorlar. 7.4 volt oluyor. 7.4 volt için kaç volt şarj etmen gerekir? 9 volt şarj etmen gerekir mesela. 9 voltu ayarlarsınız. 3 pin mi koydun? 11.1 volt. 11.1 voltu kaç voltta şarj edebilirsin? 13 14.4 voltta şarj et diyelim. 14.4 voltta şarj edersin. Bir 4 seri bağladın. Yani bir pilli yaklaşık 4 saatte 5 saatte bu devreyle şarj edersiniz %100. %100 şarj olur bu devre. Devrede yani akımı nasıl arttırırız derseniz, akımı da artık daha kapsamlı güç entegreleri kullanarak ya da lineer güç kaynaklarının çıkışına transistörler bağlayarak, Darlington tip ya da paralel tip transistörler bağlayarak akım değerimizi de arttırırız. Bugün bu kadar olsun. Dediğim gibi devreyi yaparken herhangi bir sorunla karşılaşırsanız yorumlara yazın. Her türlü her şeye destek olmaya çalışırım. Yaptığınız bu devreden başka yaptığınız herhangi bir devrelere karşı da yardımcı olurum. Hiçbir sıkıntı yok. Her yoruma yetişmeye çalışıyorum zaten. Her yoruma da ilgileniyorum. Ona göre konuşuruz. Klemensleri iyi lehimlemeyi unutmayın ve Pertinax üzerinde önce bir devreyi deneyin. Sonra baskı devre yapacaksanız ona yaparsınız ya da PCB firmalarında ürettireceksiniz, üretirsiniz. Bugünlük bu kadar olsun videomuz. İyi günlerde kalın.